Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün Pendik Marina'da Bosporus e, Yat Fuarı'ndayız. E, Bavaria Cruiser kırk altı idi galiba. kırk altıya bakalım. Neler var, neler yok. Hani herkes bir Cruiser e, diyor. E, Cruiser'sa. Merhaba, kolay gelsin. Diyorum ki herkes Bavaria e, Cruiser kırk altı diyor. Niye diyor? Niye diyor? Ben de yelkenciyim. Yani bir bilen hakkında, e, yani bu konu hakkında bilginiz var mı?
Bu modeli
Niye kırk altı? Cruiser kırk altı.
klasik bir model olduğu için iki bin ondan beri, evet, aynı model.
Hı. iki bin ondan beri tamam.
iki bin on beşte sadece makyaj yapıldı.
Yapıldı.
Zaten iki bin on beşte Avrupa yılın tekne şeyi, teknesi ödülünü aldı.
Evet. Evet.
Bunu kullanan vazgeçemiyor.
Şimdi mesela ben de e, otuz dokuz fit yelkenli var. Hani bir müşteriniz bunu sorsa, dese ki ben Bavaria kırk altı Cruiser neden alayım? Neden dersiniz? Sizin öngörünüz.
Performans. Yani fiyat, fiyat performans olarak bu en iyi teknelerden biri yani.
Performans. En iyi tekne.
Evet.
Ama bu yandakini önerir misiniz? Kaçtı bu?
Yandaki evet.
C kırk altı mıydı bu?
C kırk altı o. O bunun daha modern, daha teknolojik. İçindeki şeyi daha güzel.
He.
Makyaj.
Peki şöyle diyeyim. E, kırk altı Cruiser mı, C kırk altı mı? Sonuçta ikisi de kırk altı fit değil mi?
Evet. Hı.
Sizin şeyiniz, tercihiniz ne olurdu? Ya düşünceniz bireysel.
Ben ben, ben C kırk altı alırdım.
C kırk altı.
Evet, yandakini alırdım.
He. O yüzden demek ki beyefendiler ona <laughs> bakıyor. <laughs> Evet, yani e, arada bayağı fark var. Şey derinlemesi de çok güzel. E, Sprayt'un iç derinliği falan bayağı bir derin. E, ende, ende de sanki fark var gibi.
Evet, bir biraz çok biraz var.
Değil mi? Yani şimdi buna bakıyoruz. Şey e, neydi? Karbon dümen.
Karbon.
Bayağı fark ediyor. Dümenler tabii kuş. Çok güzel. Şimdi bu platform kapandığı zaman onun üzerine mi oturuyor yoksa e, şey kaptan ayakta mı sürekli?
Yani ayakta ya da yan yanda.
Ha, şuradan. Zaten bizim klasik şeyimiz ya. Hep böyle illa bir yamuk duruyoruz yani niyeyse.
Evet.
Hani hepimizin fıtratında var. Ben şurada bir set var. Hep böyle sete oturuyorum. Ya da otopilotu açıp bırakıyoruz ama ama ayakta kullanmanın zevki de bambaşka tabii.
Evet.
Hani şimdi göz falan da alışınca böyle çok güzel. Bir gezelim bakalım bir neler var neler yok. Buraya mekanik e, pusula koymuşsunuz. Şimdi önce bir detay e, verelim.
Bunların gaz kolu hep aşağıda oluyor zaten.
Hmm, gaz kolları aşağıda. Ama esasında e, şeyde böyle Tornistan'dan bir yere girerken zor olmaz mı? Yamula yamula gaz kolu.
Yani şey yapıyorlar. Bunu sürenler yani illaki ayakla, ayakla yapıyorlar.
Alışmışlar. <laughs> Değil mi? Bir tekmeye tekme.
Aynen. <laughs> Araba gibi.
<laughs> Gerçi şey e, çıplak ayakla e, dokunulduğu için hani buraya hani bu şekilde yapmışlar. B G'nin e, şeyleri var bunda değil mi?
Evet.
Güzel ama yani şöyle baktığınız zaman her şey yerli yerinde, mükemmel. Küpeşleri şuradan de- devam ediyoruz değil mi? Önce bir dış dışını gösterelim. Fiyatı belli mi bunun? Yaklaşık
Fiyatı üç yüz yirmi ile üç yüz yetmiş bin lira arasında.
üç yüz yirmi ile üç yüz yetmiş bin euro arasında.
Opsiyonlar falan var. Ona göre çıkarak değişiyor yani.
E yani tabii tabii onun komisyonu bilmem nesi her şeyi değişir. Buradan biraz eğile eğile geçtik. Evet. İlk, de, ilk defa böyle e, buraya gelebildim. Bu Pendik Marina'daki fuara gelemiyordum. Bir fırsat olmuyordu. E, kısmet bugüneymiş. Bu dolabımız derin mi? Bir açabilir misiniz? Baya baya burası oda hocam.
Tabii.
Oo, her şey var burada. Müdahale kapakları bilmem ne falan çok çok güzel.
Geniş yani.
Burası da ayrı bir güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Şöyle teknenin gerçek enini göstermek için normal açıya çekeyim. Yani böyle tekne enine boyuna maşallah yani öyle söyleyeyim. Hani bu gerçek hissedilen değil gerçeği yani. Şimdi geniş açıya alıyorum. Ne kadar fark ediyor. İşte benim teknede böyle cılız gözüküyor. Geniş açı çektiğim için. Şimdi hocam teknenin tanıtımını sizden rica ediyoruz. Neler var neler yok. En güzel siz tanıtırsınız.
Ya o kadar.
E, tanıtabildiğiniz kadar canım.
E, vinçler elektrikli burada.
Hepsi elektrikli.
Aynen elektrikli. altı tane var bunda.
altı tane.
Aynen.
bir. He. Şu bir, iki, üç.
üç.
üç iskele, üç sancak. Çok güzel. Burada söyleyeceğiniz bir şey var mı? Burası muazzam bir olay.
Saklama, evet.
Çok önemli. Bardaklarımızı.
Yemek falan yenirken burada bardak. Burası şöyle açılıyor.
Nasıl duruyor kendisi?
Peki şöyle şurada.
Hmm. Evet. Hep onu merak ediyordum.
Hmm.
Hiç denk gelmemiştim. İyi oldu. Bana da bir fikir oldu. Şu an. Vallahi ya. <laughs> Gerçekten. Yani şimdi hani böyle yapıyorlar.
Evet, masası güzel yani.
Ya bir de şimdi, şimdi olay ne biliyor musunuz?
Geniş.
Yanlış anlamayın. Şöyle e, kameraya koyayım. Tamam mı? Şimdi gelen misafirde lafımız yok. Hani mesela misafir gelsin.
Evet.
Başımızın üstünde her zaman gelsin.
Hı?
Abi adam geliyor ya da kişi bayan.
Hı hı.
Şu masaya çöküyor ya. Arkadaş bu tekne buradan sen ne istiyorsun? Tabağınla yemeğini ye otur aşağı değil mi? Ya şöyle çökülür mü yani?
Evet öyle yapıyorlar.
Hani ben çökmesinler diye inan alta boru koyuyorum ya. Adam ya da misafir tepinmesin. Şimdi misafir de yüklenme diyemezsin. Ayıp.
Yani evet.
Ama bu hakikaten hunharca olan misafir yeri yapılmış.
Sağ <laughs>
Şöyle tekrardan bir çekip göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yani burada <laughs> bir çalışma var.
Hani anca şunun kırılması lazım, o da artık ahşap çürümüş demektir. <laughs> Sevdim. Şöyle yapıyorum.
Aynen.
İnmedi aşağı. Şöyle. Heh. Evet. Bu fazla kullanılmamış masa demek ki.
Buradan kancayla kilitliyoruz.
Hı, onu da fix diyorsunuz. Çok güzel. Şimdi böyle güzel bir giriş. Bu klasik havası estiriyor.
Evet. Hı hı.
Hmm, çok güzel. Çok harika. Mıknatıslar.
Mıknatısla öyle yapıştırıyoruz.
Harika. Evet. Güzel bir hacim.
üç kabin, üç tuvalet var burada. Mesela C kırk altıda üç kabin, iki tuvalet var.
Hmm.
Tuvalet.
Şimdi şöyle çantamı da çıkartayım. Evet. Şöyle oturduğumuzda güzel bir alan. Yani var ya şey gibi, sanki evinde oturuyor gibisin.
Geniş, çok kullanışlı bunun.
Geniş yani, uzan. Masa aşağı iniyor mu?
Masa aşağı iniyor mu?
Yok.
İnmiyordur büyük ihtimalle.
Şaraplık var burada.
Evet.
E ama uzanırsın ya da üç tane kabin var sonuçta.
Evet. Hı hı.
Yani üç kabin, üç lavabo.
Master kabini çok geniş, büyük yani.
Evet. Yükseklik deseniz harika.
Yükseklik evet. Çok kullanışlı.
Evet, gerçekten kullanışlı. Şöyle.
İki buzdolabı var.
İki buzdolabı.
Burada.
Şimdi şuraya bir bakayım ben bir. Bir saniye. Motor burada. Böyle. <laughs> Benim galoş. C kırk altıya kadar sabret galoş. <laughs> Şimdi bir kıç altı, sancak kıç altına bakıyoruz. Evet. Çok geniş. Çok güzel. E, lavabosu da burada.
Hı hı.
Çok güzel ya. Her e, kameraya bir lavabo oluşu.
Evet.
Evet ve geniş. Çok güzel. Burası da iskele tarafı. Aynı. Hepsi birbirine benziyor. Tasarım, dizayn zaten ona göre yapılmış. Hı, şimdi mutfak bölümüne geldik. Tanıtım sizde hocam.
Mutfak bölümünde
Ee, hı.
şurada bir buzdolabımız var.
Bayağı büyükmüş.
Bayağı büyük bir buzdolabı.
Evet.
Mikrodalgası var.
Hı.
Bu da saklama için.
Evet.
Çatal, kaşık.
Çok güzel.
Şöyle yine saklama kabı.
Hmm. Fırın zaten.
Evet. Yine burada da şurada kovası şeklinde.
Oh, çöp kovası da bittim. Çöp kovası harika.
<laughs>
Çok güzel. Şimdi master kabin. Oo, master kabin var. Gereğinden fazla büyükmüş ya.
Master cabin, evet.
İnanın şu, şöyle geniş açıdan çıkıyorum. Orta normal açı. Bakın bu şu an master kabinin gerçek ölçüsü. Çok güzel. Yani bu iki metre var mı? Yok. iki metre var.
Vardır. Evet. Hı hı.
Yani şu, şu köşeden şu köşeye.
Evet. Çok geniş bir evet yani.
Vallahi. Çok güzel. Bak, açar mısınız? Burası sadece duş.
Şu. Evet.
Çok güzel.
Burada da tuvalet.
Burası lavabo. Çok harika. Ama geniş açıya geçiyorum. Geniş açıda küçücük daracık gözüküyor. <laughs> İlginize, yardımınız için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdilik yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.